Kim o?
Benim Caroline.
Ali. Ne güzel sürpriz. Gel.
İyi misin?
İyiyim. Neyin var senin Ali?
Çocuklarla çok kötü kavga ettim.
Canım, üzülme. Hepsi geçecek.
Onlara seni eve götüreceğimi söyledim. Sonra da kapıya vurdum, çıktım buraya geldim.
Beni eve getireceğini söyledin.
Evet.
Bunu yapacaksın.
Evet yapacağım.
Oh canım.
Gece burada seninle kalacağım. Yarın sabah da hastaneden seni alıp eve götüreceğim. Ne oldu?
Ben korkuyorum.
Korkma. Korkma. Gel. Yanında ben varım, korkma.
Caroline. Caroline. Hadi uyan artık.
Günaydın.
Günaydın.
Gün başlıyor.
Savaş başlıyor.
Aman be. Hesap soruyor bana be. Hesap soruyor bir de. Utanmadan.
Akşama geç gelme.
Hadi be. İşine bak sen. İşlerine. Neyse onlar.
Ne bu be? Benim evimde elini işe sürmez, her gün her gün çocuk bakmaya gidiyor. Hizmetçi miyim ben be?
O kadar dedim şu Kemal'e. Alma şunu dedim. Sanki kız yoktu ortalıkta. Ha, burnun dikine dikine gitti. Al işte al. Ay! Çekilin ayak altından. Ha, okulunuz yok mu sizin tembel tenekeler? Hadi bakayım, hadi. Düşürüvereceğiniz insanı. Ha.
Hasefe teyze! Günaydın.
Günaydın Suat.
Osman'a bakmıyor mu gene?
He, Osman'a bakma muhtar efendi. Başka merakın var mı? Ha?
Estağfurullah Hasefe teyze, ne dedim ki?
Babaannem nerede kaldı ya? Geldi galiba. Hoş geldin babaanne.
Hazır mısın?
Hazır.
Hadi gel. Tutun bunu. Caroline. İyi misin canım?
Yok bir şey.
İyi misin?
İyiyim şimdi.
Hadi Aylin, geç kalıyoruz. Hadi.
Haydi haydi bir gün sıkıvereceğim boynuna, gına geldi ha.
Hayırdır babaanne, kimin boğazını sıkıyorsun ya?
Kimin olacak? Elbet Neriman'ın. Kime gidiyorsun, nereye gidiyorsun, niye gidiyorsun? Aa, sanki karşısında çocuk varmış gibi.
Hazır elindeymişken birkaç boğaz daha sıksana babaanne. Hepimizi kurtarmış olursun.
Sen ne diyorsun şimdi?
Karolin var ya babaanne.
Ha, var bu bunun dostu, gavur karısı.
Aha, o Karolin. Babam onu bizim evimize getiriyormuş.
Hadi be, Ali'nin deyiyorsu. Böyle şaka mı olur zibidi? Ha, ağzından yel alsın senin.
Mete doğru söylüyor babaanne. Babam o kadını bu eve getirecekmiş. Dün akşam söyledi. Sonra bir ışımla çıkıp gitti.
Eğleniyorsunuz mu benden siz ha? Yüreğim çarpıyor vallahi. Ne diyorsunuz siz be? Hey, Mari sen söyle. Doğru mu dedikleri?
Doğru babaanne.
Doğru babaanne, doğru, ben de duydum.
Amanın. Amanın. Amanın.